Zamanında gelmeyen pişmanlık bir anlam ifade etmiyor. Hani nasıl aklına geldi de o olay, nasıl bunu akıl etti? Ben var ya biriyle tanışacağım 3. saniyesinde söylerim. Bilmiyorum Timur nefreti bu bölüm niye bana yüklendi onu da anlamadım ama ya Evren niye böyle davranıyor? Unuttuğumu gerçekten sert bir tokat gibi çarptı bu anlar. Amerika'ya gitmeye karar verdi. Naz'ı tam seviyorduk ki bu gerçekten çok can acıtıcı bir şey. Hello, hepiniz Show Kuşu'na hoş geldiniz. Ben Burcu Taflanoğlu. Bugün Bahar'ı konuşuyoruz ve çok heyecanlı, hevesli geldim. Çünkü aşk dolu bir bölüm izledik. Diyeceksiniz ki Bahar'la Evren ayrı, ne aşkı be ne aşkı. Ama yine de onların hala birbirlerini sevmesi ve aşık oldukları, o kıskandıkları evreler bizim bir hoşumuza gitmedi değil. Ben şunu fark ettim. Gerçekten aşkı izlemeyi, aşkla ilgili şeyleri seyretmeyi çok seviyorum. Hemen neler olmuştu bir masaya yatıralım bakalım. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi Evren'le Bahar en son ayrılmıştı biliyorsunuz. Çünkü Bahar Evren'i maalesef nikah masasında bıraktı. Hepimizin yüzüne gerçekten böyle sert bir tokat gibi çarptı bu anlar. Evren bu olaydan sonra Bahar'a eskisi gibi artık olamadı. Ayrıldı. Hatta işi bir adım öteye taşıdı ve Amerika'ya gitmeye karar verdi. Bir teklif almıştı biliyorsunuz. Bilmeyenler için de söyleyelim. Orada bir hastaneye gitti. Ve bu bölümde bir baktık 4 ay geçmiş ve bu 4 ay içinde Evren Amerika'ya gitmiş. Bahar da Evren'in acısını unutmak için kendini deli gibi işine vermiş. Sürekli nöbette, hiç dünyadan böyle bir bağlantısı olmadan çalışmaya koyulmuş. Evren'i başta mutlu gördük, dedik ki Allah Allah yani sen Bahar'dan ayrıldın, senin dünyanın başına yıkılması gerekiyor, niye mutlusun dedi. Ama daha sonraki anlarda fark ettik ki bölüm boyunca aslında Evren hala içten içe Bahar'ı seviyor. Fakat orada şöyle bir durum oldu. Hani Bahar'a olan o kızgınlığından dolayı Evren duygularını bastırıyor. Bahar'sa tam tersi duygularını bastıramıyor ve Evren'i her gördüğünde tekrardan ona olan aşkı ve özlemi kabarıyor. Ama maalesef bu bölümde bir araya henüz gelmediler. Nasıl bir araya tekrar geldiler? Şimdi o Amerika'daydı, bu buradaydı diyeceksiniz, nasıl bir araya geldiler? Evren bir görev için, bir ameliyat serisi için İstanbul'a tekrardan geldi hastaneye. Tabii bunu duyan Bahar çok heyecanlandı. Hatta Evren'in ilk hastaneye girişinde biz Bahar'ın bir hayalini izledik ve eminim ki bütün izleyicilerin hayal ettiği an buydu. Onları sarılıp birbirlerini özlediklerini söyleyip böyle öpüşüp aşklarını yaşamalarıydı. Ama maalesef öyle olmadı. Evren hiç umursamıyormuş gibi davrandı Bahar'ı.
Çocuklar nasılsınız? İyi misiniz?
Evren Hocam, hoş geldiniz.
Özlemişim sizi. Sağ olun Rengin Hocam. Hoş bulduk.
Hadi odanız sizi bekliyor.
Tamam, harika. Çocuklar şımarttınız beni. Evet. O zaman toplantıda görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz hocam. Bahar'cığım merhaba.
Bu gerçekten çok can acıtıcı bir şey. Niye? Çünkü ya sevdiğinizi, hoşlandığınızı belli edin ya. Gerçekten umursamaz davranmak, bakın sinirli, öfkeli davranmak. Hatta bu bölümde Çağla ile Bahar da konuştu bunu. Gerçekten öyle. Biliyorsunuz hani birine sinirlenince, öfkelenince şey oluyor. Hani hala umursadığını bir noktada belli ediyorsun. Ama birini umursamadığını gösteriyorsan gerçekten can acıtıcı bir şey. Biz bunu tabii ki yeni nesil işte seen atarak <laughs> gösteriyoruz. Mesaja cevap vermiyoruz, seen atıyoruz. Ya da işte sadece beğenip geçiyoruz. Evren de bunu sadece Bahar'a şöyle bir minik selam çakıp geçmek Yaptı ve Bahar yıkıldı tabii ki. Ve biz bu bölüm sürekli Evren'in umursamaz tavırlarına şahit olduk. Ben bile bir ara izlerken dedim ki hani sonunda ne olacağını bilmeme rağmen ya Evren niye böyle davranıyor? Unuttu mu gerçekten Bahar'ı? Ay ne olacak falan diye böyle bir ayılıp bayılmalar yaşadım gerçekten. Ama tabii ufak ufak sahnelerde hala Bahar'ı düşündüğünü, Bahar'ı özlediğini ve duygularını bastırdığını gördük. Yani terasa bile çıkamadı. Çok zaten üzücü bir şeydi o sahne. Evren'in hala biz Bahar'ı sevdiğini anladık. Bir de bu bölümde sürpriz konuklarımız vardı Bahar'da. Sürpriz oyuncular konuk geldi. Bir baba kızımız geldi ki başta dedik ki ne kadar tatlılar. Ah bu şefimiz ne sevimli. Naz şef böyle güler yüzü, işte böyle enerjik hareketli halleri kalbimizi fethetti. Sonra bir Evren'de böyle inatlaştılar. Gayet normal izliyoruz. Allah'ım bir de bölümün sonunda bir baktık Naz'ı tam seviyorduk ki Evren'le date'e çıktı, işler bozuldu. Tabii şimdi Naz'a da bir şey diyemiyorum bu arada. Karakteri gerçekten sevdim. Evren'le date'e çıkması da fikrimi değiştirmedi. Çünkü enerjik, pozitif bir karakter. Evren'in Bahar'la olan geçmişini bilmiyor. Bahar'la ilgili ya da Evren'le ilgili o kadar bir şey bilmiyor ki. Tabii ki Bahar yine bir şey söylemedi. Ya konuşuyorsunuz desene bu adam benim eski nişanlım diye. Ben var ya biriyle tanışacağım 3. saniyesinde söylerim. Merhaba adım Burcu, bu benim eski nişanlım derim yani. Ve Bahar söylemediği için tabii ki Naz bunu bilmiyordu ve Evren de bölümün finalinde date'e çıktılar. Bu arada Naz'ın babası Peren Vakıf Hastanesi'nde ameliyat olacak ve aslında Evren onun ameliyatına girecek. Zaten Amerika'dan gelme sebebi de buydu Evren'in. Böyle bir baba kızımız girdi ve dengeleri bayağı değiştireceğini de gösterdiler. Çünkü Evren'le Naz date'e çıktı. Daha ne olsun? Bir de buna Bahar şahit oldu. Diğer tarafta hastanedeki bir sürpriz gelişme de Seren'in hastaneye dönmesiydi. Seren sonunda doğum iznini bitirip hastaneye geri döndü. Bu bölümde Seren'le Aziz Uras'ın evliliğinin ortasında tam olarak bir bomba patladı. İkili yani birbirlerinden nefret ediyor. Öyle davranıyorlar. İkisi de Deccal'e bağladı. Ama tabii ki biz yine kimi suçlu buluyoruz? Aziz Uras'ı. Aziz Uras bu bölüm o kadar beni sinir etti ki ona küçük tümör demek istiyorum gerçekten. Çünkü hani sanki o çocuklar hiç kendi çocuğu değilmiş gibi, hiç ilgilenmek zorunda değilmiş gibi davranıp bir de o Seren'e yüklenmesi, annesini terslemesi. Ay izlerken başıma ağrılar girdi. Yani Timur bile akıllandı. Yani akıllandı demeyelim de işte çok geç kalınmış bir böyle pişmanlığı var. Ama Aziz Uras bu bölüm bize nefret ettirdi yani öyle söyleyeyim. Seren hastaneye döndü ve onların evlilikleri bayağı bir sallanıyor. Bakalım Aziz Uras ve Seren'in evlilikleri ilerleyen bölümlerde nelere şahit olacak? Çünkü bu bölümde bize hiç güzel şeyler izletmediler. Umarım en kısa zamanda düzelir diyoruz. Timur demişken bu arada Timur demişken ona da dönelim. Timur'un bu bölümde biz yine pişmanlıklarını izledik ama gerçekten öyle şeyler yaptı ki dedik ki hani yani Timur bunları yapmak için çok uzun yıllar geç kaldın ama yine bu bölümde de bunu söylemek istiyorum. Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin bir bedeli var. Bir de her şeyin bir zamanı var. Bakın bir şeyin zamanı geçtikten sonra izlediğiniz dizide de gördüğünüz gibi ne yaparsanız yapın hiçbir faydası olmuyor. Timur'un da tıpkı bize gösterdiği gibi. Şimdi Timur bu bölümde bir aile sofrası hazırladı. Kendi mutfağa girdi, yemekler yaptı. Bahar'a çok iyi davranıyor, onu övüyor. Şimdi bunu bu zamanda yaptıktan sonra ne anlamı var? Zamanında yapacaktın Timur Bey. Tabii ki Bahar'ın hiç umurunda bile değil Timur'un bu yaptıkları. Tek düşündüğü Evren. Ama Timur hiç pes etmiyor ve ilerleyen zamanlarda da pes edecek mi? Hayır, pes etmeyecek. Timur'un hatta pes etmeyeceğini şuradan da anlayabilirsiniz. Şimdi doğum gününe davetsiz bir şekilde gidiyor Timur. Tabii ki Çağla Timur'u çağırmıyor ama Timur bunu duyuyor ve bir şekilde o doğum gününe yine gidiyor. Bir de hediye alıp gidiyor. Aldığı hediye de tuzluk.
Bugün masaya vurduğunda seni duymadığım için üzgünüm. Biraz geç oldu biliyorum. Tatlı barış sağlayamıyorsak tuzlusunu deneriz belki. Bir daha senin tadını tuzunu kaçırmamak için uğraşıyorum. İyi ki doğdun.
Sağ ol.
Mutlu yıllar.
Sağ ol.
Biraz geçmişe dönelim ilk bölüme. Hatta sahneyi de koyalım şimdi, bir hafızalarımızı tazeleyelim. Burada Bahar'ın o baskısı, Timur'un onu görmeyişi ve aslında ezişiyle ilgili çok sinir olduğumuz bir sahneydi. Timur da sanki hiç onları yapmamış, Bahar üzmemiş gibi gitmiş, tuzlu kalmış ve hani o zaman yaptıklarını anladım da artık pişmanım demek istiyor. Ama yine diyorum, zamanında gelmeyen pişmanlık bir anlam ifade etmiyor. Timur'un da bizim gözümüzde artık hiçbir anlamı ve bu yaptıklarının değeri yok. Bilmiyorum, Timur nefreti bu bölüm niye bana yüklendi onu da anlamadım ama bu tuzluk olayı gerçekten çok dikkat çekiciydi. Çünkü Timur'un o bölümlerde onu hiç anlamadığını, hiç Bahar'ı görmediğini düşünüyorduk. Hani nasıl aklına geldi de o olay nasıl bunu akıl etti, gerçekten pes dedik yani. Ama gördüğünüz gibi Timur her tuşa basıyor ve her tuşa basmaya da devam edecek. Bölümün finaline gelelim. Ne oldu? Şimdi Çağla Bahar'a sürpriz bir doğum günü partisi düzenledi ve biz bu doğum gününde çok güzel anlar izledik. Bahar sahneye çıktı, şarkı söyledi, bütün sevdikleri yanındaydı. Çok keyifli anlar gördük.
Oturup da konuşamadık seninle, düşünüp de taşınamadık doğru dürüst. Amacımızın ucuna da varmışken başka aşklar senin neyine?
Fakat bölümün finalinde işte Naz, bu arada Naz'ın bir restoranı var ve Naz bir şef. Bunu da burada not olarak gösterelim. Doğum günü de onun restoranında yapılıyor. Naz da oradayken Evren geliyor. Fakat Evren'in gelme sebebi maalesef o an Bahar değildi, Naz'dı. Çünkü Naz'la date'e çıkıyordu. Tabii Bahar onu görünce bir şok oldu. Evren de onu görünce bir şok oldu. Hemen o anları böyle çok kısa bir hatırlayalım.
Bandıra bandıra ye.
Evren. Evren. <laughs> Hoş geldin.
İki aşığın aslında hala birbirini sevdiğini gördük ama biraz da işlerin maalesef karıştığına şahit olduk. Bir tarafta da sinsi Timur'un nasıl güldüğünü görüyorsunuz. İşte o yüzden diyorum Timur işlerin peşini kolay kolay bırakmaz. Hele Evren şu an burada ve başkalarıyla date'e çıktığını görüyor ya, asla peşini bırakmaz. Bu arada Evren bu bölümde Bahar'ı unutmak için başka kişilerle de görüştü. Orada böyle canımız sıkıldı, yalan yok ama şimdi hani ayrılmışlar, 4 ay geçmiş, çok bir şey de <laughs> maalesef diyemiyorum. Dersem haksızlık olur çünkü. Ama yine de biz Evren'i başkalarıyla görmek hiç istemiyoruz. Çağla ve Rengin gibi burada tavrımız. Asla Evren öyle bir şey yapmaz. Asla Evren öyle bir şey yapmamalı diyoruz.
Date'i varmış bugün. Ne? Date'i varmış.
Yok ya gerçekten şu erkekler kapatın.
Varmış. Varmış. Artık hayır canım değildir.
Ya gerçekten şu erkekler kapatılsın.
Değildir. Hayır değildir yani.
Gerçekten kapatılsın yani.
Hani ben inanamıyorum.
Nazlı ama date'e çıkması biraz dengeleri değiştirecek. Bahar'ın buna nasıl tepki vereceğini de açıkçası merakla bekliyoruz. Aşıklar bir noktada kavuşacak. Ben buna inanıyorum. Ama ne zaman, ne şekilde olacak onu da izleyip göreceğiz. Merakla bekliyoruz. Hepsi Salı saat 20'de Show TV'de Bahar'ın yeni bölümünde ve bir sonraki Bahar videomuza kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.